Rinoplasti yani burun estetiği ameliyatına karar veren hastalarımızı anestezi uzmanına danışıyoruz. Anestezi uzmanımız hastamızı değerlendirerek ameliyata uygun olup olmadığına karar verir. Ameliyata uygun olan hastalarımızı yeterli donanıma sahip sağlık kuruluşlarında ameliyat etmekteyiz ve genel anestezi altında ameliyat etmekteyiz. Yani hastalarımız ameliyat esnasında herhangi bir şey duymaz, ağrı sızı hissetmez. Ameliyat esnasında hastamızın arzu ettiği burun değişikliğini gerçekleştirdikten sonra burnumuzun içerisine yumuşak silikon tampon, dışına ise kalıp yerleştirmekteyiz ve o şekilde hastamız ameliyattan çıkar. Anestezi ekibimiz hastamızı uyandırdıktan sonra odasına nakleder ve hastamızı bir gece hekim gözetiminde hastanemizde misafir etmekteyiz. Ertesi sabah hastamızı ziyaret ederek değerlendiririz ve ameliyat sonrası pansuman ve takibini planlayarak evine taburcu ederiz. Bu ameliyatın herhangi bir riski var mı? Tabii ki var. Çünkü tıpta kural şudur, her ameliyatın kendine göre riskleri vardır. Her ameliyatın az ya da çok mutlaka riski vardır. Dolayısıyla bunların iyi planlanması ve değerlendirilmesi gerekir. Bazı ameliyatlar üst düzey risklidir, bazı ameliyatlar daha düşük risklidir. Rinoplasti ameliyatı üst düzey riskli bir ameliyat değildir. Usulüne uygun olarak ameliyat olan olgularda büyük bir risk ve sorun beklemeyiz. Usulüne uygun ameliyat yapılsa dahi bir sorun olabilir mi? Olabilir. Ne olabilir? Enfeksiyon olabilir. Burun kanaması olabilir, hafif düzensizlik olabilir, hafif asimetri olabilir. Ama uykularımızı kaçıracak düzeyde bir problem olmasını pek beklemeyiz. Bazen de hastalara özgü riskler vardır. Bunları biz ameliyat öncesi değerlendirmede tespit etmeye çalışıyoruz. O nedenle hep söylediğimiz gibi ameliyat öncesi muayene ve değerlendirme en az ameliyat kadar önemlidir. Çünkü bazı hastaların doku özellikleri ve yapıları bazı riskler taşıyabilir. Bunu biz yeterli ameliyat öncesi muayene ve değerlendirme yaparsak tespit edebiliriz. Aksi takdirde hastamızı riske atmış oluruz. Bizim rinoplasti ameliyatından amacımız kötü bir şey yapmak değil, iyi bir şey yapmaktır. Yani hastanın hayalindeki, hastanın arzu ettiği şekil değişikliğini onu riske atmadan gerçekleştirmektir.